Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sahte Brawl Stars, yani Nulls Brawl oynayacağız.
Time to chop and drop.
Evet arkadaşlar, ilk bir tek hesaplaşmaya gireceğiz ama kendi değil. Crow.
Sleeping with the fishes.
Crow'un şu kostümünü hep çok sevmişimdir. Bu arada Brawl Stars gibi hemen de oyuncu falan veriyor. Aa, kutulara bak. Çok değişik. Keşke gerçek Brawl Stars'ta böyle olsa. Allah seni. Ya Kit, ne yapıyorsun ya? Neyse, sıkıntı yok.
Nap time.
Arkadaşlar, bir de şu karakteri denemek istiyorum. Öyle.
Not a cloud in the sky.
Bence bilmiyorum yani, çok iyi olmayabilir, olabilir. Abi herkes niye Fang almış? Aa, bu ne biçim vuruş ya? Aksında ne oluyor acaba? Şimdi boş boş durmayayım da. Biraz oynayayım. Tamam, bence şeyden ay şey diyorum. Adı neydi ya? Aa, güzelmiş. Hani yeni gelen karakter var ya, ondan iyiydi. Meeple, Meeple. Meeple da niye çok tatlı.
I'm not sure. Just
Burada niye şey Pizza Planet yok? Neyse. Aa, Brawl Pass alalım. Arkadaşlar, hiçbir fark yok. Aynı normal Brawl Stars gibi ama bence daha iyi. Allah. Kredi gel. Kredi gelip şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Uzaylı şöhreti kaç yapıyorum? 3. 3 yapmak istiyorum. Şurada bir tane taktik vardı, onu deneyeceğim. Bir adam demişti ki mesela 3 tane star hediyesine aynı anda basın. En azından birinden de olsa efsanevi çıkacak demişti. Bakalım, şimdi deniyoruz.
Destansı iyiymiş. Ender. Abi gerçek Brawl Stars'a ne kadar benzetmişler. Neyse, bu videomuz da bu kadardı. Bir dahaki görüşümüze kadar görüşürüz.